Pansiyoncu kadın dedi ki sen burada mısın azıcık dedi. Ondan sonra dedim ki buradayım. Niye ki dedim. Hele bir kasaba kadar varıvereyim gelivereyim azıcık diyorum dedi. <laughs> Ne yapıyorsun dedim, tamam mı? Hele bir kasaba kadar varıvereyim gelivereyim azıcık diyorum diyor.
Yani sen buradaysan ben gideyim geleyim.
He, bir gideyim geleyim diyor.
Bizim orada şimdi tabii geldiğiniz zaman Bodrum'a ya da Marmaris'e, Köyceğiz'e, Datça'ya tatile geldiğiniz zaman sadece yüzünüz denize dönük, kafanız gökyüzüne bak olmazsa biraz da o ülkede, o topraklarda yaşayan insanların kültürünü, orada bir takım yerli halk olduğunu ve onların türküleri, kültürü, başka bir yaşama biçimleri olduğunu da düşünürseniz.
Ya. Sor ki iş bir gün Bodrum'a Milas'ta durak yaparak gitmiş ve hep Milas'ı pas geçmiş.
Yani Milas mesela, Karya uygarlığının başkenti, dünyanın bugün Helen öyküleri diye anlatılıyor.
Milaslı ya. Evet. Evet.
Güzelim Anadolu öyküleri, yurt dışındaki batılı okullarda. Onlar bizim öykülerimiz. Yani her şeye ilgilenmediği için onlar hep Milas'ta, Aydın'da, Çine Çayı kenarında, Söke'de, Yatağan'da, Datça'da, Fethiye'de üretilmiş Türk masallar.
Nasıl damarına bastık gördün mü? Nasıl?
Bir Pandora'nın kutusu.
Nasıl Egeli bak, nasıl Egeli görüyor musun? Bu öyle bir Egeli ki
<laughs> Açıl öyle mi?
Milaslı
<laughs>
Onulmaz Ege.
çocuğun adını bile Karya koymuş.
Bizim Egeli İlkokul öğretmeni Diyarbakır'ı tayin etmişler. Sınıfın alayı Diyarbakırlı.
<laughs> Bak bak ne.
Öğretmen çocukları da var. Onlar da işte şeyli, Karadeniz kökenli. O gün de fiil çekimi yapacaklar. Çalıştırmış gelmek fiilini. Geliyorum, geliyorsun, geliyor, geliyoruz, geliyorsunuz, geliyor. Anladınız mı çocuklar? Anladı öğretmenim. Demiş Lazon'la kalktılar şu bakmak fiilini bir çek bakayım. Lazon demiş ki pegayrım. Pegayrım, pegaysın, pegay, pegayız, begayız. Otur lan öyle mi olur o sıfır. Diyarbakırlı'ya demiş oğlum sen çekme. Diyarbakırlı demiş ki bokıran, bokırsan, bokır, bokır, bok. Otur lan öyle mi olur demişler. Öğretmenim bunun doğrusu ne? Öğretmen Muğlalı'ya bakıp durun, bakıp durursun, bakıp durun. Bakıp durun. Doğrusu bu kardeşim. <laughs>
Öyle bakıp durun. Evet. Bir türkü söyleyip durun bari.
Çalıp durun hadi.
Çalıp durun.
Kuşlar.